Hocam, gebelikte hangi sporlar yapılmamalıdır?
Aslında bu soruya önce e, gebelikteki egzersizle ilgili birkaç basit öneriyle baş, e, başlamak istiyorum. Gebeleri biz ortalama haft-, bir saat, bir haftalık e, bir zaman diliminde toplamda iki iki buçuk saat hafif tempoda ama nabızları biraz hızlanacak ölçüde e, bir egzersiz öneriyoruz. Özellikle de yürüyüşler için. E, bu rutin ve her gebenin yapabileceği bir egzersiz. Hangilerini e, yapmamaları gerektiğine gelecek olursak burada özellikle fizik temasa dayalı sporlar, kontak sporları, yaralanmaya müsait olan sporlardan özellikle gebelerin kaçınmalarını tavsiye ediyoruz. E, tabii ki e, bunlar haricinde e, özellikle e, yaralanma riski olan bir takım spor, e, egzersizler var. Söz gelimi e, bisiklet, sokakta bisiklet e, kullanarak bunu egzersiz amaçlı gerçekleştirdiğiniz durumlardaki yaralanma riski nedeniyle e, gebelerin açıkçası ülkemiz koşullarında çok bisiklet sürmelerini ben önermiyorum. Mutlak yapmamaları gereken bir e, spor yaz ayı nedeniyle tüple dalışlar. E, bu da gebelerin kesinlikle yapmaması gereken e, sporlar veya etkinlikler arasında yer alıyor.